Hadi misket ya. Aç şu telefonunu ya. Hadi canım ya. Of. Alo Misket.
Rüzgar. Ben seni yanlış mı anladım?
O ne demek ya?
Ben birbirimize aşık olduğumuzu zannediyordum ama sana aşık mısın diye sorduğumda cevap bile vermedin. Ne yapmamı istiyorsun?
Misket. Bu konular telefonda konuşulacak şeyler değil. Hemen buluşalım bir yerde konuşalım. Tamam mı?
Tamam.
Ya sen var ya sen manyaksın. Ya Safa'yla beni düşünmüyorsun, bari babamı düşün. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Bu kadar kolay mı? Rüya, bunu yapamazsın. Ya kimseyi bu kadar üzmeye hakkın yok. Ya sen ne biçim evlatsın ya?
Damat, bırak inadı. Belli ki kız aşık. Aşk söz konusu olunca akan sular durur damat. Aşk insanı böyle yapıyor işte, gözü kör olmuş. Bırak da rızanla gitsin. Bırak inadı damat. Gel inat etme.
O benim.
Al, istemiyorum. Ben gidiyorum Nevacığım, boşuna uğraşma. Ayrıca babamla ilgili en son konuşacak insan da sensin.
Rüya.
Şu kadarcık cesaretin olsaydı arkana bakmadan çekip giderdin.
Ne halin varsa gör. Al.
Göreceğim zaten.
Ay. Ay. Ay.
Ay baba delirmiş bu ya. Hiç laf anlamıyor, gidiyor.
Ay. Ay.
Sayhan hocam, 21 numaraya çay götürmemişsin.
Ya o herife çay filan vermem ben ya. İlkesiz herif ya. Çayı filan hak etmiyor.
Peki sen bilirsin.
Ya böyle çıraklık mı olur? Siz buna çok alttan alıyorsunuz ya.
Ya estağfurullah, ne çıraklığı, o bizim Sayhan hocamız ya.
Ya ne hocası? Hocam hoca yok burada. Ya o sizin çırağınız. Siz ne biçim patronsunuz ya? Tepenize bindi neredeyse. Biraz yerini bilsin. Daylan kalk. Hadi çek bakayım şunu kulağını.
Yok daha neler Sadık amca, olur mu?
Olur olur. Sen patron değil misin? İstediğini yaparsın.
Çek Dalyan çek. Bu da mücadelenin bir parçası. Dayanacağız.
Bak Sayhan da çekti. Hadi çek. Ya sen ne biçim patronsun ya? Korkuyor musun sen yoksa? Ya herkese hak ettiği gibi davran. Hadi kalk, kadınlar da sevmez bu durumu ha. Onu söyleyeyim.
Tamam. Doğru söylüyorsun. Çekmek lazım.
Abdül, sen çeksene.
Niye?
Ya senin boyun uzun, daha rahat çekersin.
Benim boyum uzun da aklım kısa. Dalyan Efendi. Beni karıştırma.
De hadi Abdül olan sen çek bari.
Yok yok Sadık amca, benim şurada işim var. Oğlum bu ailede de bir tane akıllı adam kalmadı ha.
Neyse, madem bu kadar ısrar var, ben çekeyim. Sayın hocam, sen de biraz yardımcı olsan. <laughs> Hadi bakayım, hadi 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 hadi. <laughs> Şimdi bana bir çay yap bakayım.
Tamam patron, tamam. Yapayım.
Ay. Ay gidiyor. Vallahi gidiyor. Ay ne ona verdim pırlantalı nazar boncuğunu alıyor ne de mücevheratlar alıyor yanına. Ay gidiyor Şadan, bir şeyler yap kurban olayım.
Niye? Sen değil miydin bir ayağımız da Londra'da olsun diyen? Al işte gidersin kızınla, iki ayağın birden Londra'da olur.
Aşk olsun Şadan, şunca olayın içinde bile benimle uğraşıyorsun ya. Ya tabii ben de isterim kızım Avrupa'yı memleketlerde yaşasın, orada evlensin ama o çulsuz oğlanla değil. Hani kraliyet ailesinden olsa bir şey demeyeceğim, gitsin. Benim kızım oralara layık. Hemen aslan gibi kocamı bırakıp nereye gidiyormuşum?
Tabii ya. Hem aslan gibi hem de çarığı sağlam değil mi?
Ah. Ah.
Buyurun.
Teşekkürler.
Ne var?
Sağ ol Dalyan.
Afiyet olsun.
Babacığım ne oldu Allah aşkına? Sayhan'ın işini hallettim dedin, kapattın telefonu.
Bu kadar işte. Hallettim. <laughs> Çalışma hayatına geri döndü.
Ay inanmıyorum babacığım, sen bir harikasın.
Nasıl hallettin Tontişim?
Yahu işte tuttum kolundan yürü dedim. Gidiyoruz.
Ne yani? Kolundan tutunca o da uslu uslu üniversiteye geri döndü öyle mi?
Daha da iyisi. Çok sert ve hızlı bir giriş yaptı iş hayatına.
İsmet?
Aa! Sayhan! Sayhan, bu ne saçmalık Allah aşkına? Ne yani? Sen şimdi burada mı çalışıyorsun?
Aman canım ne olmuş? Nerede nasıl çalışıyor olduğun önemli değil. Önemli olan çalışıyor olman.
<laughs> Yeni aldık. Üniversiteli. Biraz tecrübesiz ama öğrenecek tabii, öğrenecek. Çırak hocam. Oh. Bak bak. Şuraları temizle, şuraları. Hadi bakayım, hadi. <laughs> Nasıl? Sert erkeğim değil mi Seli Hanım?
Sertmiş. Fındık kabuğu sende.
Fındık kapı mı? Fındık kapı mı var yerde? Çırak hocam onu da temizle. Onu da temizle hadi.
Ayhan, ne yapıyorsun sen Allah aşkına?
Alttan alıyorum İsmet. Senin istediğin de bu değil miydi? Sorumluluk sahibi olmaya çalışıyorum. Ama eğer rahatsız olduysan hemen bırakırım. Yalnızca senin için yani.
Yo. Doğru düşünüyorsun. Devam et. Aferin sana.